Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Yoğun gündem içerisinde sanatla, gösteri dünyasından konuklarımla birlikte küçük, rahat bir nefes alacağız bugün hep birlikte. Çok sevdiğim dostlarım var burada. Hemen en yaşlı olandan başlamak istiyorum.
Ne münasebet.
Nursel, çok yaşlısın. Çok yaşlı olmaktan dolayı mutlu musun?
Yaşımla hiç alakam yok.
Alakan yok biliyorum. O kadar yıllar önce doğmuşsun ki ben bile hayret ediyorum. Bu nasıl başarıyorsun? Çok seksi bir kadınsın her şeyden önce.
Teşekkür ederim.
Müthiş seksisin. Müthiş seksisin.
Teşekkür ederim.
Yani güzelsin demek istemiyorum. Çünkü belli bir yaştan sonra artık güzellikle...
Yok, güzel değilim.
Hayır, güzelsin aynı zamanda ama galiba güzellik, ne dersin Mert? Yani güzellik, siz ne dersiniz efendim? Siz de çok yaşlısınız ama e,
O da muhteşem. <laughs>
Teşekkür ederim.
yani güzellik kavramı mı değişiyor? Mesela çok çok güzelliği, çok güzelliği artık gençlere, ay ne güzel kız, ne güzel kız falan filan ama onlarda eksik olan şey de galiba karizma, e, seksapalite, seks apeli,
Değişiyor. Hı hı.
Güzelliği bir de simetride ölçüyorlar biliyor musunuz
Zeka.
simetri.
Okan? Yani yüzün iki yanının da eşit olması lazım. Yani
O çok salakça bir şey, o çok çirkin bir şey oluyor.
yani bir tarafımız eğri.
Yüzünün yarısını kes, öbür yanını mirror yap, yan yana koy, korkunç çirkin bir şey ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Ama güzellik bunda. Yani ikisi, iki tarafında simetrik olması.
Bunda mı diyorlar? Kıskanır mısınız böyle simetrik olan insanları? Ki sen de simetriksin.
Yok, kıskanma. Ben hiç bende kıskanlık, yani kıskançlık denen bir şey yok ya. Niye kıskanayım ki?
Öyle mi?
Yani sende olan bende olamaz ki.
Nasıl bende olan sende olamaz mı?
Olamaz.
Ben o kadar çirkinim ki bende olan her şey sende olabilir, sende olan şeyler bende olamaz bence.
Yani evet ama yani insani yanım olabilir sende.
Evet, insani olarak.
İns, insani olarak.
Ruhu, ruhu güzel.
Ruhum güzel.
Evet, sen çok e, cazibeli bir kadınsın. Yani bir yere girdiğin zaman ha, bu kim falan, bir tüyler ürperiyor seninle ilgili.
Ya ben yıllarca...
Sen senin ürperiyor mu?
Benim ürperiyor kesin.
Herkes üzerime salıyor şimdi.
Yalan söyleme.
Gerçekten
Hakikaten ürperiyor. Nursel'i gördüğün zaman, Nursel bir yere girince böyle bir ürperme oluyor mu?
Bak şimdi ya.
oluyor da o girmeden sen içeri girince de bir ürperme oluyor.
Bir de ondan sonra
Senden daha çok ürperdik.
Mekana gelince.
durduğun yer de şu an çok riskli mesela.
<laughs>
Ben bütün program burada olacağım mesela şimdi.
Vallahi. Evet.
Yani.
Evet.
Sizinkiler gönderseydi.
Aa.
Evet.
Senden daha çok ürperiyoruz biliyorsun değil mi?
Benden niye ürperiyorsunuz? Benim hiç ürpertecek bir şeyim yok ayol.
Yani böyle bir korkunç bir auram var.
Peki.
Ama bak yıllar önce şu olay vardı Okan. Almanya'da ben hep şeyden bana bakıyorlardı. Girdiğim her yerde bakıyorlardı ve ben onu yabancı düşmanlığından zannediyordum. Saçım kara, işte kara kaş, kara gözlüyüm, bana girdiğim her yerde yabancı olarak bakıyorlar diye düşünüyordum ama yıllar sonra eşim söyledi.
Aha.
Ya muhteşem kadınsın, tabii ki bakarlar dedi. Ben yıllar sonra buldum bu güzelliği, o bahsettiğin şeyleri yani.
Evet. Evet. Bir de senin böyle bir sertliğinle, yani aslında cinsel caziben de sertlik üzerine, dominasyon üzerine.
Hiç dominant değilim. Çok yani pamuk kadar yumuşak bir kadınım.
Yok ya.
<laughs> Cidden öyle.
Ben biliyorum, beyefendiyi biliyorum.
Kaç kere kamçıladım seni yani, yapma şimdi Okan.
Evet ama işte lafla kamçı, hareketle kamçı, ee, şeyle yani bir baskın kadın.
Hmm. O da mümkün. O da mümkün.
Evet, dominanın yanına bir de ezilen lazım biliyorsun. Ezen.
Ezilen mutlaka lazım.
Evet.
Yoksa olmuyor.
Bir anlamı yok.
Peki eşiniz pısırık mıdır?
Yok.
Değildir.
<laughs> Yani Türkiye'de hep ona şey diyorlar, çok naif bir adam.
Peki.
Naif Türkiye.
Naifle neyi kastediyor? Naif bizde saflık böyle bir şey diye söylüyor.
İşte aynen naif. Aynen saflıktır ama Türkiye'de böyle daha e, kibar, centilmen olarak e, şeye kullanılıyor naiflik.
Hı. Hı.
Öyle diyorlar ama yok yani çok kendine has.
Bizde ayılamalık olmadığı zaman naiflik diyorlar.
Almanya eninde sonunda disiplin.
Hakikaten zarif bir adama, güçlü, güçlü ve zarife ayılamalık olmadığı için ayılamalık bir tabir olarak kullanıyoruz.
Evet. Kibar, centilmene.
<laughs> Ee, şey diyor, naif.
Evet öyle diyorlar, hiç tutmuyor yani, o hiç benim eşimle alakası yok.
Evet.
En az, yani Alman bir insan yani en azından disiplini.
Alman bir insan.
Ay, Alman bir insan. <laughs> Disiplini var, e, organize talent yani Alman yani.
Alman mıyız?
Bir de müzisyen, çok değerli bir müzisyen.
Evet. Evet.
Evet. Enstrümanı neydi efendim?
E, viola.
Viola çal.
Türkiye'de e, keman diyorlar, kemanın ablası, evet.
Kemanın büyüğü. Kemanın ablası. Ablası mı denir, abisi midir?
Ablası diyoruz biz.
Evet.
Çünkü Almanca'da e, artikeli değil.
E artık eli dişi midir efendim?
Hı hı, evet.
Peki daha büyüğü violonsel ya da cello oldu.
Ondan sonra şey cello geliyor, ondan sonra kontrabas geliyor.
Anneannesi mi deriz ona? Nesi oluyor? Kon- bir de kontrbas var. Onlar e, adam boyunda zaten.
Kontrabas da adam boyu zaten.
Fakat çok çok iyi, çok profesyonel bir müzisyendir bildiğim kadarıyla.
Evet.
Senfonide galiba değil mi?
Evet. Kendi senfoni orkestrasını, daha doğrusu senfoni demeyelim de Çağdaş Müzik Topluluğu'nu ilk defa Türkiye'de kurdu.
Hı hı hı.
Türkiye'de pek çağdaş o anlamda bilinmiyordu.
Hı.
Bazen konserlere insanlar geliyor, çıkışta arkadaşlar şey diyor. Ya e, müziği pek anlamadık ama bu evde mi prova yapıyor bunları?
Hı.
Evet.
Hı.
Aa, acıyorlar bana.
Acıyorlar mı? <laughs> Ay ne acayip insanlar.
Evde prova yapıyorlar.
Evde prova yap-
Gerçekten ya.
Çünkü ama yani çağdaş da biliyorsun ya, hiç melodi yok, sadece
Hı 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 hı.
filan var yani. Çağdaş böyle çok e, insanı oturtturan sakin.
Evlilik nasıl devam eder böyle bir durumda? Mesela sabah kalktığınızda çok çağdaş bir insan <laughs> diye mi şey yaparsınız mesela kahvaltıda?
Yani alıştım artık müziğe, alıştım, çağdaşa alıştım yani.
Ha, ha. Ay ne zor bir şey.
Yok hiç zor değil.
Çağdaş. Hayır zor değil tabii. Yani bize öyle geliyor.
Hayatımı zorlaştırmak istiyor, zorluk arıyor da. Yok zorluk Okan.
Ya ben bir bir bit yeniği arıyorum aslında yani.
<laughs> Evet arıyorsun.
Yoksa bu programlar nasıl yapacağız?
<laughs>
Ya birisinin bir zayıf tarafı, problemli tarafı olmasa. Evet. Peki Sergen, e, çok çok iyi, yani herkesin yaptığını yapacağım, çok özür dilerim. Çok iyi gördüm. Yani <laughs> berbat.
Teşekkür ederim. Ben de öyle yapayım. Çok naziksin diyeyim ben de. Herkese yaptığım.
Evet, evet, evet. Peki ben bütün bu süreci takip ettim. Bir kere müthiş bir ayağa kalkış oldu değil mi?
Ya evet, teşekkür ederim tabii. Ben şimdi öyle evet diyemem de yani öyle söylediler. Hoşuma gidiyor duymak tabii.
Benim izlediğim buydu. Ee, kazadan sonraki e, Ne diyoruz buna? Bir rehabilitasyon dönemi diyoruz.
Rehabilitasyon, süreç.
Rehabil, bu rehabilitasyon dönemini e, esprili bir şekilde ele aldın. E, sosyal medyadan yayınladın ve herkes bu süreci beraber izledi ve bu aslında bir ilham kaynağı oldu.
Ya ne mutlu bunları duymak. Teşekkür ederim.
Ağlayıp zırlayan, sızlanan, halinden memnun olmayan insanlar için müthiş bir ilham kaynağı ve oradan hele hele şov dünyasından bir insan, sanattan, tiyatrodan, stand-up'tan bir insan böyle bir süreç geçirdiği zaman ya bana büyük ilham verdi.
Çok zor.
Bana büyük ilham verdi. Ben e, diyorum ki bir dakika abi bak işte senin burada Instagram'dan takip ettiğin adam bu. Sen burada sızlanıyorsun, oram ağrıyor, buram ağrıyor diyorsun. Bak senin takip ettiğin adam bu. Bu adam böyle bir hayat yaşıyor ve kendini geliştiriyor.
Kesinlikle bravo.
Ya tabii bunları duymak çok ama karşılıklı ya, ben de yıllar önce Zaga için aynı şeyi söylemiştim yani ben de.
Mükemmel, mükemmel. Ay canım.
<laughs> Teşekkür ederim abi duymak.
Evet. Ama ben senin senin e, gösterdiğin sabrı ve dirayeti gösterebilir miydim? Bundan emin değilim. Hakikaten çok zor bir süreç geçirdi ve
Kesinlikle. Biz de çok keyifle seyrettik hep beraber
Ben de,
e, daldı yani
gerçekten.
ben de, ben de çok keyifle paylaştım ben de vallahi inanın.
hayatın. Peki stand-up'larda bunu anlatıyorsun galiba.
Teşekkür ederim ya. Tabii şimdi yeni gösterim bunun üzerine geç, geçiyor.
Evet.
Ve çok da rahatım yani artık kendi başıma geldiği için hani öyle bir, sanki birisini hedef alıyormuş gibi değil de hani kendi kendi olayımı anlatıyorum.
Hmm. Hmm.
O yüzden çok rahatım yani.
Hmm. Peki bir kısa video görelim stand-up'ından Sergen'in beraberce.
Şöyle bir şey var. Felç olduğunuzda arkadaşlar bilirsiniz his kaybı oluyor. Yani his gidiyor. Parmak ucun gidiyor, diz kapağın gidiyor, baldırın gidiyor. Hiç önemli değil. Ama arkadaşlar bir tane eklemin gidişi var ki. O gittiği zaman çok sakinleşiyorsun hayata karşı. Yani agresifliğin gidiyor, öfken gidiyor. Ya bir kadın sana bir şey anlatıyor, ulan bayağı dinliyorsun onu ya böyle.
Çünkü
Müthiş, müthiş, müthiş. Peki e, bir de stand-up gösterinin bir fotoğrafı var, ona da bakalım. Of be! Nasıl bu müthiş görüntü oluştu?
Ya ben bunu rica ettim ya. Bu İzmit'te benim gösterim. İlk tiyatroya başladığım sahne, Süleyman Demirel e, sahnesi. Benim için çok manevi bir sahneydi. Ben de ilk defa böyle bir şey rica ettim. Hani yani gösteri bitmiş, sonra geri geldim.
Hı. Hı.
Böyle bir şey yapsak olur mu dedim. O gün çok pişman olmuştum ama şu an görünce çok hoşuma gitti.
Hı.
Vallahi çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Teşekkür ederim ya.
Çok güzel.
Siz nereden buldunuz bunu?
Harika.
<laughs> Ben paylaştım.
Harika. Evet, evet. Ama harika görünüyor hakikaten.
Evet.
Peki e, burada e, nasıl geçiyor? Tabii göstere gülüyorlar insanlar. Fakat bir yandan da bütün gelen insanlara da bir ilham kaynağı oluyorsun bütün bu süreci anlatarak.
Yani öyle tabii öyle hesaplamıyorum ya. Hani ilham kaynağı olayım ya bir bir güç merkezi olarak tabii kendimi görmüyorum ama ya ben benim için hala şey mesela ya.
Öyle değil. Hı.
Normale dönmeye çalışmak gibi yani her şey bir normal ilerliyormuş gibi yani.
Hı.
Sadece yeni, yeni şakalar yapıyorum, yeni cesaretim var. O yani yoksa öyle birisine ilham olayım. Hatta ben bu konuyu çok böyle konuşmayı da seven bir insan değilim galiba.
Hı.
Yani sahne, iş sahneye öyle işte bu süreci atlatırız, bu süre geçer gibi bir çabada değilim.
Hı. Hı.
Doğru insan değilim yani. Onu söyleyecek insan ben değilim zaten. Ben tekrardan elimden gelen şeyi yapmaya çalışıyorum. O yani benimkisi.
Hı.
Hı. Peki e, bütün eklemlerin şu anda çalışıyor mu?
Tabii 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 bütün eklemlerim çalışıyor.
Ha, evet. Evet. Bu en önemlisi bu.
O yüzden o kadar rahat yapabiliyorum. <laughs> Evet evet.
O zaman kadınları uzun süre dinleyemiyorsun. Evet.
Evet ge- geçti yani. Şey diyorlar, <laughs> bana şey, şey diyorlar şimdi, sen çok değiştin diyorlar bana.
<laughs> Evet, ne tatlı bir adamdı. Evet. Peki. Nursel, Başkan filmiyle şimdi bize katılıyorsun. Bu Başkan e, filmin afişine bakalım ilk önce.
Evet.
İşte budur. Ee, bu şimdi bir, biraz bize anlatsana bu afişi.
Ee, A-Time e, yapımı, Ulaş, Ulaş Bahadır'ı hem yönetmenimiz hem senarist.
Hmm.
Tunceli'nin Ovacık e, kasabasında çektik.
Güzel.
Yani Tunceli'de herhalde hele Ovacık'ta hiçbir film çekilmemiş. Sinema dahi yok orada.
Aa.
Evet. Çok ilginç şeyler yaşadık. Buna rağmen o küçücük kasaba bize bayıldı. Bizimle e, sürekli beraberlerdi. İşte aşure yapıp getiriyorlardı.
Of.
Oranın yöreni yemeklerini getiriyorlardı.
Of.
Oradan da halk da bizimle e, çalıştı, bizimle oynadı. E, ya Tunceli'ye bayıldım. Hiç gittin mi sen?
Gittim. Ben birçok yere gittim fakat çok anlamadım. İşte ya tiyatro için gidiyorum ya fotoğraf çekmek için gidiyorum. Tunceli'yi anladığımı söyleyemeyeceğim.
Yani yazın sıcağında o e, e, nehrin akması, o buz gibi hava, e, insanların e, çok cana yakın olması, misafirperver olması, bu ayrı bir şey. Öbür türlü e, seçim dönemi, seçimdeki başkanın iki ailenin birbiriyle savaşı aslında. Biz zengin tarafız tabii ki.
Hı.
Görüyorsunuz orada. <laughs> Hacer Donsuz, Fikri <laughs> Donsuz'un karısı.
Evet. Niye Donsuz diye bir soyadı kullanmış senaryoda?
İşte fakirmiş eskiden.
Fakirmiş eskiden.
Benim üzerimden, ben çok iyi bir aileden, çok zengin bir aileden geliyorum. Yani Hacer Donsuz çok sosyetik. Yani e, Ovacık e, kasabasının tek sosyetesi. Çok farklı giyinen, zenginliğini ortaya koyan ve kocasına da bütün bu malı mülkü vermiş olmanın, o zenginliğin getirdiği bir rahatlık var ama kadın çok çirkin.
Hı hı. Çirkin mi?
Çok çirkin.
E niye çirkin kadın rolünde bu kadar güzel bir kadını oynatıyorlar?
İşte bak yani çirkinliği gitti.
Ama çirkinleştirmişler seni uzun süre sonra.
Evet, çok güzel çirkinleşti.
Peki bir fragmana bakalım. Çok güzel aslında. Bence dil e, bu zaten. Yani çünkü ülkemizde son zamanlarda olan her şeye bakıyoruz işte. E, skandallar, e, ekonomik, siyasi, konjonktürel her şeyde seks, e, siyaset, para. Değil mi?
Seks.
Seks var.
Ha, seks.
Parayla seks çok yan yana duruyor. E, siyaset de onların yanına katılıyor. Biz başka bir şey konuşmuyoruz. Yani bütün skandallar günlük öyle geliyor mu size de bilmiyorum.
Evet, siz bilmiyorum siz e, Titus oyunuyla
Maalesef. <laughs> Biz yandan
Bizde de
katılıyorsunuz ama
başka
doğru. Titus'ta da seks.
şimdi biz Türkiye diye bir ülkede yaşıyoruz.
Bize sekslenmedi diye.
Kan.
Evet, e, siz hani
Yok yok.
<laughs> yok yok.
Shakespeare'le falan filan. Das Das grubu çok
Yok.
Estağfurullah.
entelektüel bunlar.
Bizde intikam
O yüzden ya
Estağfurullah,
var abi.
bizim biraz anlatmamız gerekiyor.
estağfurullah.
Yani cinsellik bir, bir taraftan da kadının bir kadının e, ben de sevişmek istiyorum, sevişmek benim hakkım cümlesini Türkiye'de kullanmak çok zor. Yani hangi ortamda söyleyebilirsiniz bunu?
Rahatladık ama bir rahatlıkla kullanılıyor.
Evet, rahat. Öyle mi?
Rahatlıkla kullanılıyor. Birçok şey. Ben şimdi gençlerin gelmesiyle beraber böyle bir rahatlama oldu. Çünkü anne babalar çocuklarıyla konuşmak zorunda oldukları için e, hayatlarının diğer bölümlerine de aktarıyorlar bunu. Yani iyi anne babalar var. Ben onu görüyorum. Fazla iyi anne babalar var hatta. Yani o yüzden de biraz e, konuşmak rahatladı gibi geliyor bana. Ben televizyondaki konuşmalarımızda bunun farkına varıyorum.
Yani eskiden daha çok e, bu tip progra- programlar oluyordu. Daha çok böyle cinselliği de
Eskiden daha çok konuşuyormuşuz gibi geliyordu.
gibi geliyordu.
Şimdi de konuşuyoruz.
Öyle mi?
Yani şimdi eskisine göre siyaset konuşmuyoruz.
Ben denk gelmiyorum.
Çünkü siyaset kutuplaştığı için konuşmak da istemiyoruz.
Evet.
İçimizden de gelmiyor.
Kesinlikle siyasetten.
Ama e, siyasetten konuşmuyoruz. Fakat bu her şeyden e, konuşuyoruz. Yani ben onun farkına vardım.
Ama sağlıklı konuşuyor muyuz onu bilmiyorum.
Evet.
Ee, çünkü yani cinselliğin de okullarda öğretilmesi gereken bir, e, öğrenilmesi gereken bir e, hayat biçiminin bir parçası olduğunu düşünüyorum.
Sağlıksızız zaten. Evet.
Yurt dışında e, üçüncü, dördüncü sınıftan itibaren cinsellik anlatılıyor. Yani ben bir tek cinselliği şeyden biliyorum, işte arının kelebeği e, e, ve çiçeklerin üzerine.
Onların arasında bir ilişki yok aslında.
Bize böyle öğretilmiş. Hiç yok. <laughs> Çok inceledim, baktım yok yani.
Arıyla kelebek arasında bir şey olmuyor.
Arıyla kelebek, e, kelebeği yok. Çiçek olarak söylemek
Ha çiçekten,
<laughs> Çiçekleri.
istiyorum.
çiçekten evet.
O yanlış çıktı.
Çiçekten evet.
Yani bize böyle öğretilmişti çok garip bir şekilde.
Evet. Evet.
Daha sonra kendimizi yetiştirdik ama ben Türkiye'de doğru bir eğitim, cinsel eğitimin olduğuna inanmıyorum. O yüzden de bazı şeyleri e, yanlış öğreniyoruz, yanlış uyguluyoruz. Bazı sapkınlıkları normal karşılıyoruz.
Evet.
Bazı anormallikleri doğalmış gibi görüyoruz. O bize belki o algı geliyor, alıştırılıyoruz ama sağlıklı birey olmak için yani sağlıklı, doğru cinselliği de öğrenmemiz gerekiyor.
Ben şimdi Berlin'e gidip geldikçe far, şunu fark ettim. Ben bütün e, Almanlar ve e, Berlin'deki Türklerden daha fazla seks konuşuyorum.
Ee, niye?
En, bir şey diyeyim, en doğru soruydu. Ben de öyle ben de öyle kaldım ya.
Evet. E, böyle ben, burada herkes konuşuyor çünkü.
Çok normal olduğu için onlar konuşmuyorlar.
Onlar evet. Onlar konuşmuyorlar.
Normal çünkü.
Onlar konuşmuyorlar.
Onlar yaşıyor. Yani ihtiyacı yok. Niye?
Bizimkiler orada mesela çok fazla seks konuşuyor. Ya ben onu fark ediyorum. Çok fazla para konuşuyor.
Onlar da şaşırıyorlar. Niye bu kadar para konuşuyorsunuz?
İşte bazı şeyler eksik olunca kompanze ediyorsun ya hayatını.
Siyaset konuşuyoruz. Onlar o kadar siyaset konuşmuyor.
Gerek yok çünkü siyasette bırakmışlar hayatlarını, e, partileri seçmişler.
Evet.
Onların da kendileri için çok iyi çalışmalar yapacağından eminler.
Evet. Evet. Evet.
Çalışmayacaksa öbür sefere çek, seçmiyor.
Evet. Evet.
Böyle bir korku var ya oradaki siyasi, siyasetçilerin halktan, vatan, yani oradaki siyasetçilerin amacı yani vatandaşımı daha nasıl mutlu edebilirim?
Hmm. Hmm.
Yani en çok da ben İskandinav ülkeleri hayranıyım. Danimarka'ya falan çok giderim ve gittiğimde şeyi görüyorum. Oranın işte belediye başkanları, siyasetçileri halkımızı daha nasıl mutlu ederiz kafasındalar. Başka bir dertleri yok yani.
Ben o siyasetçiyi hiç anlamıyorum. Halkımızı daha nasıl mutlu ederiz diyen bir siyasetçiyi hiç anlamıyorum ben.
Bize garip geliyor değil mi?
Bize çok garip geliyor. Ne, ne saçma bir şey bu. Halk niye mutlu olsun ki yani? Değil mi bu siyasetçi dediğin niye halkı mutlu etmeye çalışsın? Garip geliyor bana.
Siyasetçi mutlu olmadıktan sonra.
Yani işi o aslında.
Ya
Tabii.
İşi o aslında.
bizde çünkü siyasetçiler de mutsuz olduğu için topluca mutsuzuz. Yani kimse memnun değil. Peki, hoş geldiniz efendim ee, Bedük.
Hoş bulduk.
Ee, biraz geç geldiniz çünkü İstanbul'umuzun e, trafiği, evet.
Alışık değilim.
Sen şimdi e, İngiltere'ye gidiyorsun, geliyorsun değil mi sıklıkla?
Evet, sürekli sürekli yoldayım, sürekli uçaktayım.
Sürekli, sürekli yoldasın. Ee, İngiltere'de nasıl bu konu? Onlar da seks, e, siyaset ve para <laughs> konuşuyorlar mı?
Çocuk çocuklara e, şey öğretiliyor çok fazla. C- cinsellik öğretiliyor ve bayağı hani ilkokulda e, şeyle, videolarla, şeyle, fotoğraflarla, çizimlerle falan öğretiliyor hatta yani.
Ama cinsellik seks değil değil mi?
Ama
Öğretilen yani.
Cinsellik, seks öğretmiyorlar.
Evet.
yok.
Yani cinsellik öğretiyor.
Cinsellik öğretiyorlar.
Onu demek istiyorum yani yanlış anlaşılmasın.
Cinsel cinsellik öğretiyor. Bir şey şeyi öğretiyor. Karşı tarafa işte consent var ya hani karşı tarafında onayı ol, olunca olmayınca ne yaparsın, ne edersin, hayır demek hayır demektir falan gibi şeyleri de öğretiyorlar. Hı. Bir yandan korunmayı da öğretiyorlar falan. Hı. Ama baktığın zaman orada da sürekli seks konuşuluyor yani. Hani insan insanoğlunun özünde var bence seks konuşmak ya da
Konuşuyorlar. Evet. Mutsuz insanlar çok seksten konuşuyor.
İşte bir şeyleri hep kompanze ediyoruz ya, bir şeyi başka bir şeyle kapatmaya çalışıyoruz.
Kompanse oluyor. Evet. Evet. Mutsuz insanlar çok ya da mutsuz insanlar uzun süre susuyorlar, sonra konuyu açarsan çok fena konuşuyor.
Ee, bizim karakterde de Hacer'de de her şey var, zenginlik var.
Evet.
Ovacığın tek sosyetesi, altında arabası, altınları, altın dişleri filan ama cinselliği yok, adam sevmiyor.
Hı, hı. Hı.
Ve o yüzden de e, sevmek, sevilmek, sevişmek benim de hakkım diye haykıran bir kadını oynuyorum.
Hı. Hı.
O anlamda o da işte böyle bir belirli bir ihtiyacı gösteriyor.
Hı.
Yani hakikaten e, evlerimizde, evliliklerimizde, yaşadığımız hayatlarda mutlu muyuz?
Hı.
Cinsel anlamda da mutlu muyuz? Mutlu olmanın yolu nedir? Bunların hakikaten öğrenilmesi lazım. Sevmek, sevilmek gibi yani.
Şunun e, siz entelektüelsiniz, bilirsiniz. Şu nedenle soruyorum.
Ben tarihini konuştum.
Yani bu acaba sınıfsal durumla mı ilgili? Yani ben Almanya'da ya da İngiltere'de doğsam bir e, işte küçük burjuva ya da daha orta halli ya da yüksek burjuva bir ailenin çocuğu olacağım ve yüzyıllarca bu e, durum pek değişmeyecek. Yani ekonomik durumda, çünkü onlarda bizdeki kadar sıklıkla sınıf atlama, sınıf değişikliği, bir anda zenginleşme, siyasi konjonktüre göre Türkiye'de dönem dönem olan işte e, ellilerin e, aman e, kırkların ellilerin zengini, e, seksenlerin
Onları bilmem ben.
Bankerleri, zenginleri.
zengini, iki binlerin zengini gibi böyle bir anda servetin el değiştirmesi, bunlar zenginken şimdi bunların zengin olması gibi durumlar yok.
Evet.
Aynı minvalde geliyorlar. Dolayısıyla yaşam e, kalitesi değişiyor gibi görünüyor tırnak içerisinde ama aslında yaşam kalitesi değişmiyor. Çünkü ona göre bir eğitimleri yok. Parayı buluyorlar sadece. Parayı buldukları zaman insanlar parayı buldukları zaman o para harcama biçimini öğrenmek zorunda kalıyorlar ya da eskiden getirdikleri alışkanlıkla bir görgüsüzlükle o parayı harcıyorlar ve o görgüsüzlük bugün İstanbul'u getirdiği gibi bütün bir şehre hakim görgüsüz yerler, görgüsüz lokantalar, görgüsüz eğlence yerleri, görgüsüz şu gör tiyatroları bir tek ayırıyorum. Sinemaları ayırsak ne olur? Orada da film oynuyor zaten falan filan. Böyle bir görgüsüz mekanlar ortaya çıkıyor. Çünkü buna para, ekonomi yön veriyor. Şimdi onlarda belki bu kadar, çünkü seninkinde de o var. Yani senin filmin de onu anlatıyor.
Evet.
Yani orada da bir sınıf atlama söz konusu.
Kesinlikle. Hı hı.
Evlilik yoluyla, şu yoluyla, bu yoluyla falan filan. Siz entelektüel olarak ne düşünüyorsunuz? Mesela Almanya'da herhalde öyle değildir. Adam aynı şeyi devam ettiriyor. Aynı ekonomiyi devam ettiriyor. Büyük bir değişiklik yok. Zaten değişiklik olursa hemen vergi memurları bilmem neler üzerine çöker. Dur bakalım bu para nereden geldi falan filan diye. Buyurun.
Hadi bakalım.
Ha.
Ya şimdi baskın kültür tarafıyla da çok ilgisi var hikayenin. Hani o bastırılan şey konuşulmaya da muhtaç oluyor ama bir yandan da bu sınıf atlama tarafı o kadar hani dediğin gibi abi o kadar stabil ilerliyor ki o tarafta e, büyük sürprizlerle karşılaşmıyorsun ya da karşılaştığın sürpriz bir başarının hikayesi oluyor. Dönüp hep beraber takdir ediyorsun. Diyorsun ki ya bu kadar kısa sürede böyle bir başarı nasıl elde edildi? Bu sefer tersine doğru bir öğrenme oluyor. Bu diyorsun ki bu bir öğrenme. Ya bu bir gelişim, bu gelişimi tanımlayalım. E bizim şimdi buradaki bu Instagram'dan ya da işte sosyal medyadan gördüğümüz o aniden zenginleşen ya da son iki yılda, üç yılda zenginleşen e, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin şeyinden ne öğreneceğiz? Burada öğrenilebilecek tek şey e, nasıl bunu yapmamalısın, nasıl böyle bir hayat yaşamamalısın? Hmm. Ve bunun bunun bir yılda, iki yılda bu hızla büyümenin e, bir günde, iki günde <laughs> aynı hızla, aynı hızla yok olmaya
Bitebileceğini. Ya da neyi göstermeyeceğiz ya da.
Ve, ve görgüsüzlükle kendilerini bitirdiler
e, ve evet ve görgüsüzlükle nasıl
Ama bizim için öyle niye neyi yapmamamız gerektiğini görüyoruz da insanlar bir gün bunu elde edebileceklerini düşünüyorlar onları seyredip.
bu insanlar.
İşte zaten tam
Bravo.
Yani acı olan o.
tam işaret edilen şey o. Hani bir tanesinde çaba harcayarak, belirli bir eğitim düzeyinden geçerek e, Belirli emekler harcayarak, hayatından feragat ederek, yani ne demek? İşte günde on saat gezemezsin de on saat çalışmalısın ya da sekiz saat bir dersine çalışmalısın, bir işinde uzmanlaşmalısın. Belirli sertifikalar, belgeler almalısın, o işin uzmanı olmalısın.
Buna rağmen zengin olmuyorsun.
Getirildiğin pozisyona, hani pozisyon ismine göre değil de şeye göre, belirli bir liyakat esasına göre olmalı.
O başka bir şey.
Dolayısıyla bütün bu total şeyde Almanya'da bununla ilgili bir sapma olamaz. Yani ilk önce bir şey konuşuyorsan diyorlar ki eğitiminiz ne? Hangi tecrübeyle buradasınız? Bu masada neden oturuyorsunuz gibi soruları çok net insanlar birbirlerine çok rahatlıkla saldırarak değil, sadece öğrenmek isteyerek soruyor.
Evet.
Yani dolayısıyla şimdi burada şey çok rahat. Hani aynı şeyi Brezilya'da da gözlemlemek mümkün. Yani Arjantin'de de gözlemlemek mümkün. Böyle hani işte bir yılda zengin olan ya da bir anda kanaat önderi diye gösterilen, fikrini, zikrini ya da yaptığını izlediğimiz, e, şaşkınlıkla takip ettiğimiz ama belirli, dediği gibi Didem'in belirli grupların da örnek aldığı, kısa yoldan zengin olmanın, itibar kazanmanın yolu gibi gördüğü maalesef o zokayı yutturduğu bir sistemin içindeyiz. Dolayısıyla o öyle olunca da her şey e, şiraze kaymaya başlıyor. İşte İsveç, İskandinavya örneği, ben İsveç'te okudum üç yıl.
Hmm.
Yani bir sosyal devlet. E, sürprize hiçbir şeyde yer yok neredeyse. Hani başına herhangi bir mali konuda ya da herhangi bir konuda ya da cinsel konuda tam konuştuğumuz şey gibi sürpriz gelmesi kolay kolay, yani çok mümkün değil. Çünkü belirli bir sistemde gidiyor. O yüzden hangi partiyi seçtiğin önemli değil, çünkü sistem çalışıyor. Ya da e, hangi restoranda yediğin çok da önemli değil, çünkü belirli bir standart var. Yani dersin ki hani bu paranın belirli bir seviyede satın alabileceği ürünü, işte ne bileyim gıdaya, ilaca erişim üç aşağı beş yukarı aynıdır. Belirli bir standarttadır. Ne kadar zengin, ne kadar e, maddi durumun daha iyi olduğu bir halle ölçülmez. Dolayısıyla bir sınıf atlama da gerek olmaz. Çünkü oturmuş bir sistem vardır.
Oraya bir şey
Upper class olmana gerek yok.
Tabii tabii, aynen.
Çok zengin de ortalama işçi de aynı restoranda yemek yiyebilme şeyine aynı.
Zaten alamet de bu değil mi? Yani aynı ilaca erişmek, aynı gıdaya, aynı eğitime, aynı standarda erişmek zaten alameti bu hikayenin, e, birlikte yaşama kültürünün alameti bu.
Evet.
E, dolayısıyla hani birinin çok çok zengin olması ya da Royal School'a İngiltere'de gitmenin hiçbir manası yok. İyi bir okula gidersin ya da Almanya'da.
oraya bir, bir şey ekleyebilirim oraya. Yani hayır, bu arada Royal School'a gitmenin çok farkı oluyor.
Tabii tabii. <laughs>
İngiltere biraz daha galiba farklı şeyden ama e, Avrupa'dan biraz daha farklı o konularda. Ya ekleyebileceğim şey aslında çabuk köşeyi dönmeye çalışan, e, bir gün içinde zengin, milyarlara e, ulaşmaya çalışan çok fazla orada da insan var. Hatta ulaşan da var. Hı. Ama benim gördüğüm kadarıyla, yani şey tecrübemden gördüğüm kadarıyla yukarıdan büyük bir baskı yiyorlar olduktan sonra. Yani işin duayenlerinden ya da işte gerçekten çalışıp gelenlerden, altı dolu olanlardan yanlı öyle oluyor.
Hmm. Aslında ama sanatı biraz ayırmak lazım.
Yani sırf sen sanattan bahsetmiyorum tabii ama herhangi bir işte e, yükseldiğin, yani
Hmm.
Uzman.
uzman olan kimse ya da o işin duayeni kimse, onlar böyle bir yanımıza gelemezsin kardeşime bir ayırıyorlar.